Kur'an'a göre hamilelik, altı aymış. Şimdi o Kur'an ayetlerini sana göstereyim. İnsana da anne babasına iyi davranmasını emrettik. Onun sütten kesilmesi iki yıl içinde olur. Lokman Suresi on dört. Emzirmeyi tamamlamak isteyenler için anneler çocuklarını, iki tam yıl emzirirler. Bakara Suresi iki yüz otuz üç. Biz insana, anne ve babasına iyilikle davranmasını tavsiye ettik. Onun anne karnında taşınması ve sütten kesilmesi, otuz aydır. Ahkaf Suresi on beş. Ahkaf on beşte, çocuğun taşınması ve sütten kesilmesi otuz ayıymış. Bakara iki yüz otuz üçte, çocukların emzirme süresi iki sene, yani yirmi dört ay geçer. O halde bebeğin anne karnında taşınması, yani hamilelik, Kur'an'a göre altı aydır. Fakat herkesin bildiği üzere hamilelik dokuz aydır. Bu apaçık bilimsel bir hatadır.
Öncelikle o tarihlerde bile, hamileliğin dokuz ay olduğunu bilmemenin, normal insan için bile imkansız olduğunu, düşünemiyor musun? Ahkaf on beşte, bebeğin taşınmasının altı ay olduğu ifadesinde bir kasıt aramak yerine, neden direkt hata var olduğunu düşünüyorsun? O tarihlerde bile hamileliğin dokuz ay olduğunu bilmeyen mi var? Şimdi buradaki kastı açıklayayım. Şimdi bu meseleyi izah eden, şu hadise beraber bakalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz sizden biriniz, anne karnında yaratılırken, önce nutfe, sonra o kadar süre alaka, sonra o kadar bir sürede mudga halini, kırk gün içinde alır. Sonra melek gönderilir ve kendisine ruh üfürülür. Meleğe dört şey emredilmiştir. O kişinin rızkı, eceli, ameli, şaki mi sait mi olacağı yazılır. Bu hadisin şerhleri şöyledir. Kaderin yazılması ilk kırktan sonra, şekil verme ikinci kırktan sonra, ruhun üflenmesi ise üçüncü kırktan sonra gerçekleşir. Kaderin yazılması ilk kırktan sonra, şekillendirme ve ruh üflenmesi ise üçüncü kırktan sonra olur. Bazı ceninlere ruh ilk kırktan sonra, bazılarına ise üçüncü kırktan sonra üflenir. O zaman dokuz ay on beş günden, ruhun üflendiği yüz yirminci gün çıkarılınca, ruh üflenmiş bebeğin anne karnındaki taşınma süresi, yaklaşık altı ay olarak bulunur. Ruh üflenmiş bebek altı ay anne karnında taşındıktan sonra, yirmi dört ay süt emzirilmesi de eklenince, aynen Ahkaf on beşteki gibi, onun anne karnında taşınması ve sütten kesilmesi için, otuz ay süresi gerektiği elde ediliyor. Bazıları üç aya kadar, bebeğe ruh üflenmediği için, kürtaj caizdir diyor. Oysa bebek ruhunun taşınacağı o evi yıkıp, hayata gelme hakkını elinden almak da zulümdür.
Ayrıca bu mesele şöyle de izah edilebilir. yirmi dördüncü hafta, yani altıncı ay ile otuz yedinci hafta arasında olan doğumlara, prematüre doğum denir. Ve hamileliğin altıncı ayında doğup, sağlıklı olarak yaşayabilen, birçok bebek vakası vardır. Kur'an madem tüm olayları hesaba katıp, minimum emzirme süresini belirlemesi lazım, o halde minimum hamilelik süresi olan altı ay ile, yirmi dört ay süt emzirme süresini toplanınca, Ahkaf on beşteki otuz ay süresi elde edilir. İşte altı ay hamilelik süresinden sonra prematüre doğup, sağlıklı şekilde yaşayabilen, bir bebek örneği sana göstereyim.
Ya mümin, kusura bakma. Annem Kur'an'a sırf muhalefet etmek için, beni anne sütü yerine, hazır mama ile besledi ve o yüzden gerizekalı kaldım. Ne zaman Kur'an'ı okusam, hep hata buluyorum. Sen de olmasan.